Gel.
Günaydın komutanım.
Günaydın Mehmet.
İmzaladıysanız çarşı kağıtlarını alacaktım ben.
Bana bak. Arkadaşlarına da söyle. Çarşıda Hamza'ya mukayyet olsunlar. Yalnız bırakmasınlar.
Emredersiniz komutanım.
Mektuplar gelmiş.
Evet komutanım, dün akşam geldiler.
Ver bakayım.
Bir emriniz var mıydı komutanım?
Yok. İyi izinler.
Sağ olun komutanım.
Ulan ikiz gibi olmuşsunuz şerefsizim ha. Köy yumurtası ikizleri.
Uy, neyimiz benziyor içi?
<laughs>
Dirsek teması.
Sen de burun, onda ağız, ikisi dışında her şey.
Hadi Hamza, hadi abi. Hadi geçin sıraya, dirsek teması, hadi dirsek teması.
Çok afilli olmuşlar ama ha. Ben de alacağım bir çift ayakkabılardan.
Hadi Jumbo geç sıraya da çıkalım biz de ya.
Hep bizi görüyorsun çavuş.
Hadi toplanın.
Şu arkada oturan arkadaş ne olacak?
Artistlere lafımız geçmiyor oğlum bizim. Torpili takmış dolaşıyor öyle.
Ne oldu? Canın torpil mi istedi sinyor?
Hadi abi, hızlı hadi.
Nasıl istersen.
Ya yeter babacanlar be. Ulan 9 senedir ilk defa bir nizamiyeden böyle namusumla normal normal çıkacağız. Onu da zehir etmeyin be.
İyi iyi.
Şişt, Ahmet Başçavuş geliyor.
Ne o? Kızılay'dan mı dağıttılar? <laughs> Herkes sakal tıraşın oldu mu?
Evet komutanım.
Hamza! Sen de oldun mu?
Oldum komutanım, sinek kaydı buyurun.
Herkesin üstü başı düzgün değil mi? Kapıdan çıkarken kontrol edeceğim, haberiniz olsun.
Benimki de düzgün komutanım. Yok yani hayır sorarsınız diye. Komutanım kusura bakmayın, ben heyecanlıyım da biraz. Yani böyle normal normal firarsız falan ilk defa çıkıyorum.
Hamza!
Hı.
Mehmet, dağıt bakalım kağıtları.
Emredersiniz komutanım.
Ferit! Osman! Yasin!
Ferit, al bunu.
Nevzat!
Eve mi yollayacaksın? Ne yapacaksan yap, bir daha içeride görmeyeceğim, tamam mı?
Cemal!
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Geç.
Cemal al.
Geç bakalım.
Halil! Kartopu!
Hadi bakalım.
Metin! Mustafa!
Ne zaman oldun oğlum sen tıraşını?
Bu sabah komutanım.
Faruk!
Bir saatte mi çıktı bunlar?
Melih!
15 dakikam var. Koş tıraşını ol gel.
Emredersiniz komutanım.
Koş!
Naci!
Geç.
Sağ olun komutanım.
İyi iyi geç.
Hamza.
Oh. Allah'ıma şükürler olsun be. Allah razı olsun babacan.
Hadi bakalım.
Geç. Hadi bakalım.
Cengiz!
Sen de geç. Geç.
Fikri! Tevfik!
Allah Allah.
Resul! Aybars!
Geç.
Arda!
Ya ben seni ne yapayım ya? Sayıyla mı gönderdiler oğlum seni başıma? Adam gibi çıkıp gitsene ya.
9 sene komutanım, dile kolay be.
Bana bak Hamza. Akşam vaktinde dön, yakarım çıranı.
Olmayan zamanın meydanında saat kulesinin bekçisiyim komutanım. Dilim dönmez anlatamam derdimi. Ama tam vaktinde orada olurum.
Yürü git lan.
<laughs>
Yürü git manyak, yürü.
Merhaba.
Merhaba, gelsene.
Nöbetçi misin sen yine?
İzne gidenler olunca nöbetler şaştı.
Hmm. Mektup kontrolü mü?
Nefret ediyorum bu işten.
Evet, biraz sıkıcı. Başkalarının özel hayatına müdahale ediyormuşsun gibi.
Ama bir de şöyle düşün. Bunu sadece istihbarat amaçlı yapmıyoruz. Aynı zamanda askerlerin ne derdi var onu öğrenmiş oluyoruz.
Haklısın. Öyle olması gerek, doğrusu bu.
Ama yine de sıkıcı bir iş. Sormak daha iyi olmaz mıydı?